Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair an ve son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam ediyoruz. Tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak. Evet arkadaşlar, son döviz kurlarının yukarı yönlü fırlamasından sonra ciddi anlamda fiyatlara zam gelmeye başladı. Seat cephesi yaklaşık bir 10 gün sonra ikinci zammı da sabah itibariyle gerçekleştirdi. Sıcağı sıcağına son farkları size söyleyelim arkadaşlar. Ibiza ile başlayalım. 1.0 80 beygirlik Style paket Ibiza 224 bin liradan 245 bin liraya 21 bin zam. 1.0 DSG'li Style paket 266 bin liradan 345 bin liraya 84 bin TL zam arkadaşlar. %80'lik dilime giriyor. Yani Seat cephesinde 80'lik dilimin altında sadece bir Ibiza modeli var. Arona ile devam edelim. 1.0 110 beygirlik Style Arona 344 bin liradan 375 bin liraya 31 bin TL zam. Experience paketi 364 bin liradan 399 bin liraya 35 bin zam. FR model arkadaşlar 364 bin liradan 399 yine 35 bin zam. Arona'larda en düşük Arona 375 bin lirayla 400 bin lira arasında olduğunu görüyoruz arkadaşlar. B SUV. Evet, Leon 1.0 110 beygir Style Bas paket Leon 344 bin liradan 375 bin liraya 31 bin TL zam arkadaşlar. Bu arabanın ilk kampanyada geldiği Mart ayını unutmayın, fiyat ne kadardı ve şimdi ne kadar? 110 beygirlik DSG Style Plus otomatik 389 bin liradan 429 bin liraya 40 bin zam. 1530 FR 389 bin liradan 429 bin liraya 40 bin zam. 1550 beygirlik X Challenge 435 bin liradan 479 bin liraya 44 bin zam. 1.5 FR arkadaşlar 440 bin liradan 485 bin liraya 45 bin TL zam. Leon cephesinde 31 bin lirayla 45 bin TL arasında zam olduğunu görüyoruz. C-SUV Ateca ile devam edelim. 1550 beygirlik Experience DSG 485 bin liradan 529 bin liraya 44 bin zam. Aynı aracın FR'ı 495 bin liradan 545 bin liraya 50 bin TL zam arkadaşlar. Tarraco cephesinden devam edelim. 1550 beygirlik DSG X Challenge 600 bin liradan 650 bin liraya 50 bin zam. FR modeli de 630 bin liradan 689 bin liraya 59 bin zam. Arkadaşlar ciddi zamlar var. Kura bağlı olarak bu zamlar kur düzeyinde devam edeceğe benziyor. Artık yorumu size bırakıyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.